Merhaba sevgili üniversite adayları, Gaziantep Üniversitesi Atatürk Kültür Sahnesi'nden sesleniyoruz sizlere. Gaünlü Ol programından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere İlahiyat Fakültemizi tanıtacağız. Yanımızda İlahiyat Fakültesi Dekanımız, aynı zamanda Gaziantep Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Şehmus Demir var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir umarım.
Bizler de çok iyiyiz. Tabii adaylarımızın tercih dönemi, sınav maratonunu geride bıraktılar ve aslında çok daha belki kafalarının karışık olduğu bir süreçten geçiyorlar. Belki bazıları çoktan tercihlerini tamamladılar ama yine de e, son bir şans olarak gözlerinden kaçırmış olabilecekleri ve gerçekten çok daha iyi imkanların olduğuna kanaat getirecekleri bir fakültemiz olduğunu anladıkları anda bu tercihlerini yeniden gözden geçirme durumları olabilir. O yüzden biz de onları aydınlatmak üzere buradayız. Şimdi dolayısıyla adaylar adına ben size soruyorum. Ben Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesini neden tercih edeyim? Diyelim ki yazdım, kazandım, kaydımı yaptırdım. Beni nasıl bir öğrenim süreci bekliyor?
Ee, teşekkür ediyorum tabii ki. Ee, Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tercih etmek için gerçekten çok fazla neden var. Çünkü diğer ilahiyatların tamamından ayrıştığımız çeşitli yönlerimiz var. Bu çok önemli. E, neticede yüz dört tane ilahiyat fakültemiz var Türkiye'de. Hemen hemen her ilde, hatta bazı illerde İstanbul, Ankara gibi birkaç tane e, ilahiyat fakültemiz var. E, bu bizim ilahiyat fakültesi çok eski bir ilahiyat fakültesi değil tabii ki. iki bin on yılında kurulmuş, iki bin on bir yılında ilk öğrenci almış. Yani dolayısıyla bir dokuz senelik bir öğrenci mazisi olan bir fakülte, genç bir fakülte ama genç olmasına rağmen e, Türkiye'deki birçok ilahiyatla ayrıştığı birçok yönü oluşan bu süreç içerisinde e, bir fakülte olmuş oldu. E, birincisi şunu iddia ediyoruz. Bizim e, ilahiyat fakültesi denilince en önemli sınıf belki hazırlık sınıfı, Arapça öğrenmek için. Ve bu hazırlık sınıfında verilen eğitim üzerinden işte diğer sınıflarda belki e, çok daha bir e, iyi bir eğitim imkanı olmuş oluyor. Hazırlık sınıfı öğretimimiz e, Türkiye'deki genel ilahiyat ortalamasının çok çok üzerinde. E, bunu neden söylüyoruz? Çünkü yabancılara dil öğretim uzmanı hocalarımız var. Arap hocalarımız var. Bunlar sadece Suriyeli falan değil. E, Iraklı, Suriyeli, Mısırlı, çeşitli ülkelerden hocalarımız var. Ve kendi hocalarımız var. Yurt dışında okumuş, o eğitimi almış e, birçok hocamız var. Dolayısıyla topladığımız zaman belki de şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. En iyi sınıfımız hazırlık sınıfımız, hazırlık eğitimimiz.
Ee, ve hazırlık sınıfını bitiren bir öğrenci Türkiye'deki genel ortalamanın, tekrar ediyorum, genel ortalamanın üzerinde bir e, dil bilgisine sahip olmuş oluyor ki bu ilahiyat açısından çok çok önemli bir şey. Ayrıca e, tabii yabancı öğrenci sayımızın genel anlamda üniversitede çok fazla olması, e, İlahiyat Fakültesinde çok fazla olması, özellikle Suriyeliler açısından söylüyorum. Öğrencilerin Türk öğrencilerle kaynaşması, Arapçayı onlara öğretmesi bir şekilde e, Arapların Türkçe öğrenmesi, Türklerin Arapça öğrenmesine çok ciddi anlamda bir katkı sağlıyor. Bu da Türkiye'nin başka hiçbir ilinde olmayan bir artı değer. Bunun da mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. E, sınıfta gördüğünün dışında bir de teneffüste, orada, burada, dışarıda Arapça konuşma imkanını çok rahatlıkla öğrenci bulabiliyor. E, bu doğal dili öğrenme ortamı olmuş oluyor zaten ve bu bulunabilecek bir ortam değil aslında. Çok çok önemli. Onun dışında e, diğer sınıflarımız açısından da tabii hoca kadromuz e, böyle çok çok fazla hocamız yok anlamı, var anlamında söylemiyorum ama yine yeterli düzeyde hocamız var. dokuz yıl içerisinde e, şu anda kırka yakın bir e, öğretim elemanı kadromuz var. Ve bunlarla bir şekilde işte her alanda derse girebilecek hocasını, hocayı temin etmiş oluyoruz. Ve iyi bir eğitim vermeye çalışıyoruz öğrenciye. Ortamımız çok güzel, e, üniversitemiz gerçekten çok güzel. Şu anda belki Türkiye'nin en iyi kampüslerinden, en yeşil kampüslerinden ve şehirle direkt olarak iç içe olan bir kampüs.
Evet. Evet.
Şehrin dışında değil, uzakta değil, ulaşım sorunu yok. E, fakültemizde belki bunu diğer fakültelerimiz duymasın ama belki de en iyi binalardan, bina olarak.
Evet, fiziksel ortamı çok güzel.
Tabii.
Bir de e, geçen yıl açılışını yaptık. E, Profesör Doktor Fuat Sezgin merhum, onun adına bir kütüphane açtınız.
Evet, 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 evet. Evet.
Öğrencilerimizin aynı zamanda boş zamanlarında bilgilerini pekiştirebileceği, ondan da biraz bahsedelim.
Öyle. Tabii, tabii, tabii. Ee, kütüphanemiz var. Kütüphanenin dışında iki ayrı çalışma salonumuz var. Artı şu anda yeni bir çalışma salonu yapıyoruz. O da bitmek üzere zannediyorum, bir on beş yirmi gün içerisinde bitecek. Ee, yüz yirmi kişilik tamamen çalışma salonu. Öğrencinin ders çalışabileceği, etüt yapabileceği, e, çok konforlu, internetinden her türlü imkanına varıncaya kadar olduğu bir ortam hazırlıyoruz. Dolayısıyla e, öğrencinin ilahiyat dışında bir e, işte ders çalışma ortamı aramasını gerektirecek hiçbir şey yok.
Evet.
E, binamız üst düzeyde. Yani şu anda e, e, binamız için ya şunu da yapsaydık diyebileceğimiz yüzde birlik bir şeyimiz yok. Her şey mükemmel düzeyde.
Yani geldiklerinde hem dışı güzel hem içi dop dolu bir e, öğrenim ortamıyla karşılaşacak adaylarımız.
Evet. Elbette. Bir de bir artıdan daha söz edeyim. Yine Türkiye'deki ilahiyatların büyük çoğunluğunda olmayan bir şey. Bizde e, Türkçe program var. Bir de bunun yanında Arapça program var.
Evet.
yüzde yüz Arapça e, program var.
E, dolayısıyla bizim öğrenci bu Arapça programdakilerle de kaynaşma imkanına sahip olabiliyor.
Hı hı.
E, oradaki derslere istediği zaman bazen e, misafir öğrenci olarak girebiliyor. Ve Arapçasını geliştirebiliyor. Yüzde yüz Arapça, orada Türkçe hiç kullanılmıyor, hiçbir şekilde yok.
Çok büyük bir avantaj.
E, yani Türkiye'nin e, en azından büyük çoğunluğunda olmayan bir avantaj bu. Çok ciddi bir avantaj.
Evet.
Bu avantajların mutlaka göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Tabii yine e, bizim fakülte genç olmasına rağmen e, ilkleri yapan bir fakülte. E, bizim e, altı ayda bir çıkan uluslararası hakemli dergimiz var ve konulu bir dergi bu. E, genel anlamda İslam dünyasında, Orta Doğu'da tartışma konusu olan konular neyse onları merkeze alıp her birisini bir kapak sayısı haline getirip yayınlıyoruz. İlk Selefilikle başladık. İşte IŞİD, Selefilik, işte Orta Doğu problemler, çatışmalar. Bu konunun ele alındığı bir sayıydı bu. üç yüz elli sayfa. Ee, sonra çeşitli konularla e, devam et, etti. Yabancılaşma ve e, dindarlık gibi, göç ve din gibi, sünnet gibi, Kur'an gibi, mezhep gibi e, çeşitli konularla devam etti ve ileriki konularda şu anda e, belli.
Göç vardı.
E, bu dergi Türkiye'de alanında ilk. Çünkü konulu yayın yapan Türkiye'deki tek uluslararası hakemli dergi.
Evet.
Bu bir. Bu yetmiyor. Ayrıca bu dergi üç dilde yayın yapıyor. Türkçe, Arapça, İngilizce ayrı ayrı üç defa basılıyor bu dergi.
Nerelere gönderiliyor hocam?
E, bu derginin amacı şu: Türkiye'deki dini birikimi ve dini algı ile ilgili e, düşünceyi, dini birikimi yurt dışına taşımaya çalışmak.
Kimler yararlanabiliyor?
E, çünkü biz hep dini bilgiyi dışarıdan almaya çalıştık. Ve Türkiye'deki çok kaliteli dini yayınlar yapılmış olmasına rağmen bunlar dışarıya hiç gitmedi.
Evet.
Kapalı devre çalıştık. Bunu kırmak için Türkiye'deki dini düşünceyi ve dini birikimi bir şekilde yurt dışına, Arapça Orta Doğu ülkelerine, Arap ülkelerine, İngilizce Avrupa ülkelerine gönderiyoruz. Online'da zaten her yere bir şekilde ulaştırıyoruz.
Tabii biz bizi biliyoruz ama dışarıdaki insanlara bizi anlatmamız bizim kendimizi bilmemizden çok çok daha önem kazanıyor.
Elbette, elbette, elbette ve
Aslında e, adaylarımıza da buradan sesleniyorum. Bu gerçekten çok önemli bir hizmet. Yani fakülte, aslında öğrenim görecekleri fakülte sadece öğrenime odaklanmakla kalmıyor ama aynı zamanda bu öğrenim verdikleri alanla ilgili e, hem bölgeye hem dünyaya ışık tutuyor.
evet.
Bu çok önemli bir şey.
Ve belki de özellikle Orta Doğu ülkeleri için söylüyorum. Şu, şu anda Türkiye'de en çok tanınan il fakültelerden bir tanesidir.
Belki de başındadır. Yani iddialı konuşmamak için böyle temkinli konuşuyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü gerçekten tanınırlık oranı çok ciddi anlamda artmış oldu. Çok ciddi diyaloglarımız var. Dolayısıyla öğrenci buraya geldiğinde Erasmus üzerinden işte Avrupa ülkelerine gidebilir. Ama işte e, Mevlana programı üzerinden de Arap ülkelerine e, gidebilir. E, bir dönemini diyelim ki Ürdün'de, Lübnan'da, işte başka ülkelerde geçirebilir. O diyalogları bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz, sağlıyoruz ve Orta Doğu ülkelerinin hemen hemen tamamıyla çok ciddi bir iletişimimiz var. Bu da fakültemiz açısından çok artı bir değer.
Tabii, tanınmışlık mezunlarınızı da bu anlamda prestijli bir noktaya getirecek.
Çeşitli, tabii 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 tabii. Ee, aynı zamanda tabii birçok faaliyet de yapıyoruz. Ve bu faaliyetleri görerek öğrenci aslında sadece kitaptan değil, gelen hocalardan da çok ciddi bir pozitif enerji alarak yetişmesine katkıda bulunmuş oluyor. Orta Doğu ülkelerinden sürekli misafirler geliyor fakültemize.
Evet.
İşte konuşmacılar geliyor. Yurt içinden aynı şekilde çeşitli sempozyumlar düzenliyoruz, seminerler düzenliyoruz. Ve bunlar çok büyük organizasyonlar. İşte en son sünnet sempozyumu yaptık. E, Mavera Kongre ve Sanat Merkezimiz bildiğim kadarıyla bin dört yüz kişilik.
Tamamı doluydu.
Tamamı doldu, yerde yoktu.
Yer de yoktu. Ayakta duranlar bile vardı izlerken.
Evet. Ve aynı zamanda e, eş zamanlı olarak da sosyal medyadan canlı yayınladık.
Dolu doluydu.
Ve orada da e, izleyenlerin sayısı çok çok kabarıktı, çok büyüktü. E, diğer ilahiyat fakültelerinden aynı anda derste hocalar bize iletti bunu. Kendi derslerinde işte bu canlı bağlanıp bunu izlettiler. E, dolayısıyla bu tür faaliyetlerin oranı da bizim fakültemiz açısından gerçekten çok yüksek.
Yani sosyal açıdan da, kültürel açıdan da ve kendi alanlarıyla ilgili ilmi bilgileri alacakları atmosferi yaratma konusunda Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin herhangi bir kısıtlılığı yok.
Tabii. Kesinlikle.
Fazlası var, eksiği yok diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim takip eden biri olarak.
Ve kesinlikle. Evet, estağfurullah ve çok hare-, gerçekten hareketli bir fakülte. Sürekli organizasyonlar, sürekli işte sempozyumlar, sürekli bir hareket, gelen, giden, işte bilmem misafir hoca, misafir öğrencilerin gitmesi, başka yurt dışından öğrencilerin gelmesi, e, sürekli bir hareket, sürekli hummalı bir çalışma var.
Tabii. O tecrübeleri de bizzat tanıyarak tecrübeli isimleri onlardan aldıkları bilgilerle ufukları genişliyor.
Aynen, aynen öyle, evet.
Bu arada dergiden bahsettik ama Sayın Hocam sanıyorum bir de gazetemiz var.
E, gazetemiz de yine e, Türkiye'de belki Cumhuriyet tarihi boyunca resmi bir kurum tarafından çıkarılan ilk Arapça gazete.
Bu da önemli.
Türkiye'nin tamamında, sadece üniversiteyi kastetmiyorum. E, bunu niye çıkardık? Yine fakültede e, bütün çalışması fakültede yapılıyor. E, gazetenin amacı, biz e, Orta Doğu'nun bir parçasıyız burada. Hatta Orta Doğu'ya açılan kapıyız Gaziantep olarak. Dolayısıyla e, bu kadar e, Türkiye'ye giren dört milyona yakın mülteci var Suriyeli.
Evet.
E, bizim orada açtığımız Suriye'de çeşitli birimlerimiz var. E, onun dışında Suriye'nin ötesinde de iletişimde olduğumuz birçok ülke var. Dolayısıyla e, Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İngiltere, Rusya gidip orada Arapça dergi, Arapça gazete çıkarabiliyor. Suriye'de veya Orta Doğu'nun başka bir ülkesinde. Ama bizim niye olmasın, niye yoktu? Bizim çok daha fazla aktif rol üstlenmemiz gerekiyordu bu konuda. Bu yüzden bir rol üstlenip bir gazete çıkarmayı e, düşündük. Bu gazete üniversitenin faaliyetlerini anlatan bir gazete falan değil. Bildiğiniz tamamen siyasetten, e, sosyal yapıdan, ekonomiden, her türlü şeyden bahseden bir Arapça gazete.
Ekonomiye kadar. Hı hı.
Ve bunu da sosyal medya üzerinden mümkün oldukça geniş kitlelere zaten yaymaya çalışıyoruz. Fiziki olarak da kamplara, Suriye'ye, Türkiye'deki Suriyelilere ve ulaşabildiğimiz belki Orta Doğu ülkelerinin birçoğuna göndermeye çalıştık şimdiye kadar.
Ve böyle de önemli bir hizmete imza atmış oluyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi bu neden önemli sevgili adaylar? Okuduğunuz fakültenin bu kadar aktif olması, hem prestijli bir üniversiteden ve prestijli bir fakülteden mezun olma imkanı sağlayacak size. Bu kadar aktif bir yapının içerisinde yer almak eminim sizlerin de arzu edeceği bir şey. Peki öğrencilerle hocaların iletişimi nasıl? Yani öğrenciler her an her konuda sorularını, sorunlarını hocalarıyla paylaşabiliyorlar mı? Burada nasıl bir yapı e, hakim?
Ee, şimdi hocaları söylemeyeyim, isterseniz kendimi söyleyeyim. Ben e, hasbelkader bir şekilde rektör yardımcılığı yapıyorum, dekanlık yapıyorum. İşte yoğun olmasına rağmen e, kapıma gelip de benimle görüşmemiş hiçbir öğrenci yoktur.
Yoğun bir görev akışınız var.
Öyle bir iddiada hiç kimse bulunamaz. Bulunuyorsa da bir şekilde ulaşsın, yayınlayalım. Yok yani. E, görüşmeyi reddettiğim hiçbir öğrenci olmamıştır şimdiye kadar. Dolayısıyla e, kesinlikle iletişimimiz gayet iyi öğrencilerle. Derse de kendim zaten giriyorum. Hem Arapça programda giriyorum, hem Türkçe programda giriyorum. Böyle bir iletişimsizlik sorunu hiçbir şekilde zaten yok.
Hı hı.
Bu arada atlamadan e, şunu söyleyeyim aklıma gelmişken. E, sadece Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin nerede durduğunu anlatmak için bunu söylüyorum. Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesi geçen sene Türkiye'de yüz dört fakülte arasında on dördüncü sırada öğrenci aldı. Bu, bu çok önemli bir şey, çok önemli bir gösterge.
Bu kadar genç olmasına rağmen.
Rağmen ve çok eski ilahiyatlar olmasına rağmen, çok elli yıllık, altmış yıllık, yetmiş yıllık ilahiyat fakülteleri olmasına rağmen Batı'daki birçok ilahiyat fakültesini bu anlamda sollamış oldu.
Evet.
Ee, sadece bu mu? Değil elbette ki. İşe yerleştirme oranımız, öğretmenliğe özellikle yerleştirme oranımız nasıl?
Evet.
Bu da Türkiye'de sekizinci sırada. Yani onu da geriye çekmiş oluyoruz.
Çok önemli.
on dördüncü sırada öğrenci geliyor ama biz sekizinci sıraya yerleştiriyoruz. Demek ki biz e, kurumların, Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği donanımda insanları yetiştirmiş oluyoruz demek ki. Bundan dolayı sekizinci sırada işe yerleştirmede. Bu da büyük, yüksek bir oran.
Yüksek bir oran ve tabii kurum ve kuruluşlarla iletişiminiz, ilişkileriniz fakülte olarak yine çok yoğun.
Ciddi anlamda yüksek bir oran.
Ee, işbirlikleri, ortak çalışmalar vesaire konusunda bildiğim kadarıyla. Ee, son olarak bunu söylemiş olalım. Çünkü süremizi e, aştık.
Ama zaten o kadar dolu bir fakülte ki anlat anlat bir programa sığdırmamız mümkün olmayacaktır elbette.
Estağfurullah.
Bu fakültenin ne kadar yoğun bir şekilde çalıştığını ya da nasıl bir öğrenim ortamı hazırladığını görebilmek için mutlaka tercihlere yazılması ve gelinip bizzat burada aslında denenmesi gerekiyor. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Son olarak öğrencilere söylemek istediğiniz, öğrenci adaylarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Ee, söyleyeceğim sadece şu tabii ki inşallah arzuladıkları yer gelir. Ama e, şunu tavsiye ederim, mutlaka gitmek istedikleri veya tercihleri arasına yazacakları fakülteleri çok iyi tanımaları gerekiyor. Hoca kadrosu, e, e, hoca profili, e, işte fakülte binası, üniversitenin genel kampüs yapısı, şehirle bağlantı. E, sadece bir şehirden dolayı tercih yapmamaları gerekiyor. Detaylı bir bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Yoksa e, bazen e, umduklarını bulamıyorlar. Buna da üzülüyoruz işin doğrusu. Böyle bir durum yaşamamak için iyi araştırmaları e, gerektiğini düşünüyor ve e, hepsine başarılar diliyorum. İnşallah iyi yerler tercih ederler, iyi yerlere giderler. Fakültemize gelenlere de biz elimizden gelen her şeyi yapacağımızı şimdiden söylüyoruz. İnşallah gelirler ve tanışırız.
İnşallah. Eminim bu sözlerinizi dikkate alacaklardır ve e, bu doğrultuda da tercihlerini gerçekleştireceklerdir. Hocamızın az önce belirttiği gibi öğrencilerle ilişkisi dokuz yıldır e, faaliyette olan, yani dokuz yıllık bir e, geçmişi olan bir fakülte ama dinamizmle bu genç yapıyı birleştirmiş ve dolayısıyla en köklü üniversite e, ilahiyat fakülteleri kadar birikime, deneyime sahip olmuş bir fakülteyi tercih etmek isterseniz Gaziantep İlahiyat Fakültesi hocalarıyla beraber sizleri bekliyor. Değerli adaylar, hepinize sevgiler sunuyoruz Gaziantep Üniversitesi'nden. Tercihlerde sizlere başarılar ve kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.